Annem, anne boğazını ne yaptılar annem? Ay bazı yara annem, bakayım annem. Annem benim ne yaptılar sana böyle bebeğim? Bak Derya, burası ameliyat olmuş belli. Bırakmıyor peşimi ya. Çıkayım da mama vereyim ona. Annem, annem. Parçam evladım, gel evladım. Oh, annem, annem. Annem bebeğim. Aşkım. Dur. Kapatayım, kapatayım anne sana mama getirsin. Anne seni beslesin, su getirsin annesine. Hadi aşkım benim. Annem şu boğazını da bir ıslak mendille silelim ha. Anne. Ay bebeğim bebeğim. Güzelim. Çok güzelsin. Bak Derya annesi çok güzel benim evlatçığım bak. Bak evlatçığım o benim. Kapatıyorum çıkayım. Mama getireyim çocuğuma, su getireyim. Hadi.